Bir salı akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, şöyle majör endekslere baktığımızda S and P, Nasdaq bir satıcılı günden ziyade biraz alıcılı bir gündeyiz. Dolar endeksi burada yataya bağlamış durumda. Ee, burayı da bir fırsat bildirir. Ee, altın, altında iki bin dört yüz doların direnç olacağını, aşağıda iki bin üç yüz doların alım fırsatı olacağını söylemiştik. İsteyenler kar satışı yapabilir. iki bin üç yüz dolara e, gelmiş bir durumda. E, dolar endeksi yüz beş nokta dokuz yüz, aslında yüz altı dersek daha düz olur. E, oralarda dolanıyor. E, Bitcoin, Bitcoin an itibariyle altmış altı binde. Cuma günkü videomda dört saatte dönüş mumlarının geldiğini, yukarıyı işaret ettiğini. E, günlükte ise düşen trendimiz evet kırıldı ama orada ilginç bir seviyemiz var. Şu altmış altı bin sekiz yüz mü altmış altı bin yedi yüz olması lazım. Oralara bir dikkat etmemiz lazım. Evet, şöyle bir dolar endeksiyle bir başlayalım. Dolar endeksi bir yatayda, hatta bir bayrak formasyonu var diye bizi korkutabilir de. Tepemizde yüz yedi bandı var. Yani piyasaların gerçekten dönüş sinyali verebilmesi için yüz beş aşağısındaki kapanışlar bizim için kilit nokta. Ama şu an itibariyle e, destekleri ilk hedef yani yüz beş nokta altının aşağısında kapatması e, ve asıl range'imiz burası. Yani buranın aşağısında bu riskli varlıklar altın, S and P, Nasdaq, Bitcoin, altcoin'ler buranın aşağısında daha sert e, hareket edecektir diye düşünüyorum. Altın, altında dedik, e, daha önce de söyledik. Bakın e, de, yani dememiz şuydu: iki bin dört yüzde bir range'imiz var. Burayı kıramayacağını, aşağıda iki bin üç yüz dolar. Hatta bu haftalar, önümüzdeki haftalar buralarda zigzag çizmesini bekliyorum dedik. O dediğim noktalara gelmiş bir durumda. iki bin üç yüz bandını kaybetmemiş ama kaybederse büyük bir olasılıkla aynı Bitcoin gibi bir iğneleme yaparsa iki bin iki yüz altmış bantları şimdilik ikinci bir hedefmiş gibi gözüküyor diyeceklerim bunlar. Evet, şimdi bu diyarların kralına geldik. Hatırlarsanız dört saatte bir düşen trendimiz olduğunu söyledik. İlk adım evet altmış dört binin üzerindeyiz. Pozitifiz. Şimdiki hedefimiz ise aşağı yukarı yine bunu bir dört saatte açacağım. Ee, evet dört saatteki range'imiz neresi neresi? Yani şurası. Şurada bir ara range'imiz var. Yani altmış altı bin kaç, şu iğneden bir alacağım. Ya altmış altı bin sekiz yüz altmış yedi bin. altmış yedi bin bir üzerinde e, gün kapatmamız lazım. Bizler için ilk adım burası olacaktır diye e, düşünüyorum. E, bunun dışında haftalık R S I da çok pozitif bana göre. E, günlük R S I'de. Yani günlük R S I'de evet dönüş sinyali var mı? İlk sinyal sanki gelmiş mi gelecek mi? Yani şurada bir kırılım e, görmemiz lazım. Bu kırılım da nedir derseniz şöyle bir kırılım olmak zorunda. Bir bakalım. Evet, aşağı yukarı. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, evet yanlış bir şeylere dokunduk.
Günlükte R S I elli dört sinyalini gelse dönüş sinyali olur. E, grafikte evet kırdık ama R S I'de bir kırılım, net bir kırılım görmedim. Haftalık tablo e, R S I'nin gerçekten güzel bir şekilde indirdi. Ee, dediğimiz seviye şu anda evet dediğimiz seviyelere gelmiş. Buradayken hatırlarsanız ne diyorduk? Özellikle Mart'ın ortasında R S I'nin haftalıkta bir yetmiş bantlarına inmesi lazımdı ve o inişi yaptı. Hatta bu çizgiyi de atmıştık hatırlarsanız. E, aşağı yukarı kaçtan dönmüş? yetmiş bir bandından toparlanma süreci var. E, haftalık mumlarda da bize gösterdiği tablo şu. Haftalık mumdan bakarsak e, diyor ki kaç burası? altmış dört bin, üzerimizde neresi var? altmış dokuz bin mi? Evet. altmış dokuz bin mi diyeceğiz? Bir şöyle bir daha irdeleyeyim de arkadaşlar. Aslında yetmiş iki. yetmiş iki. Evet. Bu sefer kararsız kaldı Ulaş Hoca. Haftalık mumlar yetmiş iki. Neden yetmiş iki? yetmiş ikinin üzerinde gün kapatırsa daha pozitif olur. R S I pozitif, her şey pozitif. Günlükte bir düşen trendi net bir şekilde kırmış değiliz. Peki döndük mü? Döndük dememiz için biraz daha erken. Bu hafta biraz çalkantılı geçebilir. F E D'ye yansıyacak özellikle enflasyon verileri bizim için önemli bir nokta olacaktır diye düşünüyorum. Yani F E D enflasyon verilerine göre hareket edeceğini zaten beş altı aydır söylüyor. Eğer oradaki çekirdek enflasyonda bir gerileme olursa bu sefer Haziran'da tekrardan faiz indirimleri gündeme gelir ama gelmese de bu sefer neye kaldı? Ağustos ayı gözüküyor. Evet. Şöyle bir e, şeye bakalım. Altcoin rallisi ne durumda? Evet, altcoin rallisi evet haftalıkta toparlanmış gözüküyor. Günlük bir tabloda bir bakalım. Günlük tablomuz ne diyor? Günlük tabloda da pozitiflik var. Şu an bir üzerine atacak mıyız? Asıl önemli nokta bu. Burası. altı yüz kaç burası? Bir çıt aşağı mı ineceğiz? Evet. altı yüz doksan. altı yüz doksan mı? Emin olamıyorum. Yani iğneler olunca maalesef böyle sıkıntılı bir tablomuz olmuş oluyor. Burası. Burası kaç burası? altı yüz doksan bandı üzerinde kapanış yaparsa e, tablo pozitife döner. Ama asıl altcoin rallisi, altcoin rallisinin şiddetlenmesi burada olacak. Zaten buradaki M'nin de hedefi geldi. Ama olur da bir gün sekiz yüz otuz yedi bandının üzerinde kapanışlar olursa altcoin rallisi sert bir şekilde devam edecektir dedik. E, Mart'ta bunun ilk sinyallerini vermiştik başında. E, aşağı yukarı Nisan'ın başına kadar güzel bir altcoin rallisi yaptı ama e, bir buçuk ayda verdiğini üç günde geri almıştı. Bakalım e, bu sefer tersine döndürüp şöyle bir güzel bir yukarı yönlü hareketler yapacak mı? E, Total üç tablomuz. İkinci verimiz Bitcoin dominasyonunda önemli gelişmeler vardı. Bunu Telegram grubundan paylaşmıştık.
Buranın üzerinde maalesef yani aşağısında kapatmamız lazım. Yani şu bandın. Bu bandın aşağısında kapatırsak altcoin rallisi için daha da şiddetli bir rüzgar, e, milletin tekrardan milyoner olma umudunu taşıyacağı bir noktaya geliriz. Evet, bundan tam bir hafta önce herkes ne diyordu? Öldük bittik. Şimdi toparlanmaya başlayınca evet rally kaldığı yerden devam ediyor. O yüzden oyun stratejinize bakacaksınız. Ben hala umutlu olduğumu söyledim. Hocam L N G A'yı bakayım ya, borsalarda varsa inceleriz. Ee, S Y N bir bakalım. <coughs> ee, hacmi niye bu kadar düşük? Bir bakalım borsa. Joe, Joe'ye bir bakalım. Ee, Edu demiş. Q E var. Ee, Near ve Edu var. Near elimde var. Edu aslında alınabilirdi bu düşüşte, eklenebilirdi. Ama elimde nakit olmadığını, tümden malda olduğunu söyledim. Ee, şöyle bir başlayalım. Bu neymiş ya? İlk kez duydum arkadaşım. Evet, çıkmıyor. Yani çıkmıyor. Bir şey diyemem. Şuradan bir borsa listelemesi var mı? Bitget'te varmış. Yok. Bitget'te de yok. Live bu mu acaba? Bilemiyorum yani. Ee, şunu bir kopyalayayım da. Klavyem Türkçedeymiş. Pardon. Şöyle yapalım. Yok, çıkmıyor yani. Ee, bir şey diyemem yani. Borsaya girmemiş coinleri ben incelemem. Ee, girseydi farklı bir şeyler konuşurduk. Evet, geçtik, geçtik, geçtik. S Y N. S Y N ne yapıyor? Evet, şöyle bir kulp mu yapar dedik. E, kulpun biraz daha aşağısından e, kapanış yaptı. E, yani tablo ne? Tablo şurayı bir alırsa pozitife ben tekrardan diyorum bir nokta yirmi altı bandı. Bunun dışında başka hiçbir şey diyemem. Ama olur da günün birinde buranın üzerinde gün kapanışları başlarsa burada temiz bir çanak kulp yaptı diyebiliriz. O gün bugününü bilemiyorum. Ama dediğim gibi öncelikle hedefi şuranın bir üzerinde kapanış yapması lazım. Bu da bir nokta yirmi yedi bandı e, gözüküyor. Evet, S Y N coin çok isteği var. Joe'ye bir bakalım. S Y N'nin bir de şeyine bir bakalım ya. S Y N niye hacimsiz? Şimdi iki yüz seksen beşinci sırada. iki yüz yetmiş altı milyon market. Yani bundan dolayı hacimsiz. Borsa listelemesi.
Evet. Ne oldu? Ha. Ya borsa sistemi gayet güzel. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Niye etmesin? Evet. Geçtik. Edu. Edu'ya bir bakalım. Ama Near'a. Near'la bir başlayalım da. Ondan sonra Edu'ya da bir bakalım hızlıca. Near hızlı toparlanmış. Güzel. Yani buranın da üzerine atmış. Güzel. R S I'ında da trendi kırmış. Şimdilik her şey pozitifmiş gibi duruyor. Şurada bir net bir direnç görebiliyor muyum? Net bir direnç görüyor muyum? Çok fazla iğneleme var. Evet. Daha önceki cycle'dan bir bakalım. O da diyor ki burası diyor yedi nokta üç bandı üzerinde gün kapanışı yaparsa şimdilik pozitif oluruz diyor. Bunun dışında da ben herhangi bir formasyon, herhangi bir şey görmüyorum. Günlük tablosu hala aşırı alım noktasında değil. Bu güzel. Haftalık tablosunda da düzeltmesini yapmış. Ama dediğim gibi haftalık tablosunda da baktığımızda aşağı yukarı yedi nokta üç, yedi nokta dört e, range'i direnç, daha doğrusu yedi nokta dört direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Oranın üzerinde gün kapanışları Near'ı pozitif yönde etkileyecektir. Bunun dışında da başka burada bir şey görmüyorum. Hemen Edu'ya bir bakalım. Edu'da son durum ne? Evet, Edu, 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 Edu. <laughs> Game over yapmış yani. Şuralar aslında alım yeri de. Hala alım noktasında var. Hala alım noktasında. Buradan çok uzakta mı? Uzakta. Dönüş mumları var mı desen hala yok. Ee, maalesef yok. Günlük, pardon, haftalıkta bakmışım. Haftalıkta hiç dönüş mumu yok. Günlükte, yani günlükte dediğim gibi şuranın bir üzerinde gün kapanışı yapması lazım. yetmiş bir. Game over yapmış mı? Yapmış. Evet. Başka bir şey diyemem. Ee, başka bir şey diyemem. Şurada düşen trendi kırmıştı. Güzel bir yükseliş verdi. Buralar güçlü bir range. Oradan red yemiş. Peki dönüş sinyali nerede gelir Ulaş hocam derseniz burası. yetmiş iki bandı üzerinde gün kapanışı e, yaparsa orada bir dönüş görürüm. Evet, Q E. Q E. Q E hiç olmadı. Şu bandın yani aşağı yukarı evet üzerinde. Yani şurayı bir çıt atarsak evet üzerinde mi? Üzerinde mi? Yani on dokuz diyor. on dokuz bandı üzerinde kaldığı sürece pozitif ama asıl dönüş mumu da sanki bana göre buradaymış gibi geliyor. Ee, bir sonraki güçlü hedefi ise yirmi iki bandı. yirmi iki bandı e, eğer burayı kaybetmezse yirmi iki bandına doğru bir hareketlenme yapar. Ama olur da yirmi iki bandı üzerinde kapanış yaparsa asıl hareketini ondan sonra yapar. Çünkü neden? Ee, burada bir geniş bir alanımız var. Yani şuraya kadar geniş bir alanımız var. O gün bugün mü bilemem. Evet, diyeceklerimiz bunlar. Bunun dışında da farklı bir şey e, görmüyorum. Evet, geçtik. Yorumlarda bunu da geçtik. Es geçtiğim bir şey var mı? Aşağı yukarı çoğunu cevaplıyorum. Ee, Şöyle yorumları tekrardan hızlıca bir... Joe, Joe, Joe'yi unuttuk. Joe. Joe'ye tekrardan bir bakalım. Joe'de son durum ne? Joe hiç dönüş sinyali yok. <laughs> Ölü taklidi yapıyor. Hala ölü taklidi yapıyor. Ee, elimde yok. Ee, güzel bir yükseliş yapmış. Bunun dışında nereler dönüş sinyali olur? Bunu artık buraya çıkartacağız. Burası. Ya şurada bir ara range'imiz vardı. Beni burası ilgilendiriyor. altmış sekiz band. altmış sekiz altmış dokuz band üzerinde gün kapanır. Yani tam şuradaki range'imiz kaç oluyor? Bir daha bakayım. At yetmiş, evet, ulaşınca çıkarttıkça çıkartıyor. yetmiş bandı, yetmiş bandı üzerinde gün kapatırsa asıl sert hareketini yapar. Şimdilik e, arasaydı dip bölgesinden biraz tepki yemiş durumda. Aptos'a bir bakalım. Aptos evet tekrardan on iki bantlarını görecek mi? Yani şuralara doğru bir hareket yapması lazım. Ama dönüş sinyalleri de on bir bandı üzerindeki kapanış olacaktır e, bana göre. Sonraki güçlü range'i de şu iğnelerden alacağız artık. Burası. Burası on iki bandı, on iki nokta kırk sekiz. Arasaydı dip olduğunu söylemiştik. Buralarda dip verisi geldi. Ama net bir dönüş mumu dediğim gibi birincisi burası. Ama asıl yer on iki nokta kırk üç bandı olur. Evet, S'yi biraz hareketli. S'ye bir bakalım. S'yi şu trendin üzerine atarsa pozitif oluruz. Tam bu trendin kısmında. Yani burada da zaten range'i var. Range'i var. Kaç burası? altmış yedi bandı. altmış yedi bandı üzerine atması lazım. Sonraki hedefleri nere olur derseniz buralar yine yetmiş dokuz seksen bandı. yetmiş dokuz seksen bandı. Arasında bunun da dip olduğunu söyledim. Güzel bir hareketlenme yaptı ama mumun gerisini maalesef e, getirememiş e, durumda S'yi. Evet, bir de solla Avax'ta bakalım. Bakalım. Öylelikle videomuzu bitirelim arkadaşlar. Sol, Solana. Solana evet güzel dönmüş yani güzel dönmüş. Ee, buradan red diyebilir. Ee, şu noktaya yüz altmış iki bandına e, dikkat etmemiz lazım. Buranın üzerinde kapanışlar yaparsa tablo bir nevi pozitife döner. Ee, bunun dışında herhangi bir şey e, görmüyorum. Adaya şey Avax'a bakalım. Evet, Avax'ta videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, Avax'ta son durumda. Avax, Avax bu da birazcık öyle taklidi yapıyor. Arasında dip verileri mevcut. Ee, yani bir kırk dört bandı var. kırk dört bandını alması lazım. Asıl dönüş yeri bunun burası. kırk dört bandı üzerinde gün kapanışları bizleri önemli, e, bizler için önem arz eder. Ondan sonraki range'de elli üç bandı, elli üç bandını aldıktan sonra yolu açıktır diye düşünüyorum. Bunda da arasayla dip verileri var. Dönüş mumları gelmiş. E, ikinci bir range'imiz e, maalesef şurası arkadaşlar. Yani kırk dört bandı. Burada da bir ara range'imiz var kırk bandında. Diyeceklerimiz bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.